Bunlar da ne? Şu kocaman şeye bak. Ih, pardon. Oo. Senin de kafan sanki bir garip gibi mi? Cildim neden karıncalanıyor? Amanın! Elim! Burada neler oluyor? Aman tanrım, büyüyorum. Aa! Acıttı bu. Niye buradayım? Hey! Of! Niye her şey devasa görünüyor? Ben hariç. Aa, yukarıdaki Nick mi? Hey! Cidden mi? Tatlı yiyeceğiz. Bu dev pasta iyi görünüyor değil mi? Ya bu orta boy olan? Ay, bu fazla küçük. Hadi kart çekelim ha. Bana küçük çıktı. Oo, bana büyük çıktı. Kusura bakma ama bu roundu fena kazandım. Hey, kayboldu. Bu kiraza mı kaldım yani? Ben bunu hak etmek için ne yaptım? Ben işte böyle pasta yerim. Üstelik doğum günüm bile değil. Neyse bari. Oysa Nick'in kutlamak için iyi bir nedeni var. Al, dayanamadım. Ne? Kim pasta ile kaplanmak istemez ki? Bunlar kendi yüzümdeki mikroplar sonuçta. Tadı da bayağı iyi. Şu lezzetli tabağa bakın. Yosun salatası harikadır. Hey, şu yığına bak. Emily bayağı heyecanlı görünüyor. Evet. Bana büyük çıktı şekerim. Demek ki bana da çıkan orta boy mu? Ök. Parmaklarımı ısıtayım. Bayağı taze görünüyor. Vıcık vıcık otlara benziyorlar. Kokusu var mı? Mümkün değil, ağzıma sürmem. Bak Em. Hiçbir koku almıyorum. Bu şekilde bu su altı şeyiyle uyumlu oldu. Ay, dayanamadım. Bunlar fena değilmiş. Yok, hala kokuyor.
Neredeyiz? Bunlar kaydırak tüneli mi? Eğlenceli görünüyorlar ha? Tekrar selam. Kayacak filan mıyız? Umarım ketçap seviyorsunuzdur. Aa, evet. Tabii biraz da un. Bütün paketi boşaltayım, neden olmasın? Bayağı ilginç olacak. Hadi kanımızı hızlandıralım. Hey, buna öyle hazırım ki. Bir, iki, üç. Başla. Karnınızın üzerinde kayın bakalım kızlar. Evet, geçin içinden. Hannah zor geçebildi. Un bombası. Julie geçemedi bile. Ama bayağı eğlenmiş görünüyor. Biri hamburgerle patates getirsin. Çünkü Hannah'da bayağı ketçap kaldı. Julie nasıl bu kadar temiz çıkabildi ya? Hayır, o tuzağa düşmem. Biraz yumurta kırmaya hazır mısınız? Yer seçimi için yazı tura atalım mı? Tura. Julie kazandı. Yer değiştirelim lütfen. Bu rounda hazır mısınız kızlar? Bir, iki, üç ve başla. Şimdi akşamüstü olabilir ama kahvaltıda yumurta yemek üzereyiz. Bakalım kime rast gelecek. Ay, kaç yumurta kırdın Julie? İkinci kere düştüm bir de. Kim bilirdi bunun bu kadar vıcık vıcık olacağını? Kendimi harika hissediyorum. Birinde bunlar için bir tava var mı? Beş kişilik kahvaltı çıkar. Bir daha yumurta yemeyeceğim. Ey! Susadığında yapmak isteyeceğin son şey ağır kanlı bir barmeni beklemektir. Hey, biz yalnız çok susadık. Ay, beni mi arıyordunuz? İndirimli içecek saatine hoş geldiniz hanımlar. Anlaşılan bara tam zamanında gelmişiz ha. Hey, kokuyu alıyor musun? Yine mi duş yapmayı unuttun Claire? Ay, çok utanç verici. Neyse hadi içelim ha. Hannah kokteylini beğenmiş görünüyor. Claire ise neredeyse kusacak gibi. Tadı öyle berbat ki. Muhtemelen doğranmış soğanla dolu olduğundandır. Ay, kabuklarını da mı koydun? Neredeyse kokusu ekrandan bile alınıyor.
İyi kokteyl tabii çok daha iyi çünkü sadece portakal suyu ve maden suyu karışımı. Bu gözyaşları gerçek değil, soğandan kaynaklanıyor. Tamam mı? Ay tamam, şimdi geçecek zavallıcık. Şimdi daha iyi misin? Ben şunu alayım lütfen. Pekala, karar verildi. İçin. Ee, Claire bu sefer doğru kokteyli seçti mi bari? Hmm, buz gibi süt. Bu seçimi yapmak hiç eğlenceli değil. Özellikle de içecekler konserve balıklarla dolu olunca. Bu şeyler vıcık vıcık. Kokuları da beter. Hannah'ya içsin diye bunu vermeyeceksin herhalde, değil mi? Ne kadar su koyarsan koy düzelmez Alice. Buna bakarken bile midemizin bulanmasını zor engelliyoruz. Ve bunun yanında çilekli süt tam bir mucize. Zavallı Hannah bu şeyden kurtuluş yolunun olmadığını bile anlamadı. İşler iğrençleşiyor millet. Ee, Hannah, kokteylin tadı nasıl? Çabuk! Biri şu kıza bir tas getirsin. Oh hayır, cüzdanıma olmaz. Ee, şimdi daha iyiyim, sağ ol. Of, berbat. Sadece fermuarını kapatıp at, tamam mı? Bir, iki, üç. Hadi biraz kaka emojili krep yapın millet. Evet, Hannah bu konuda kendinden emin görünüyor. Başla. Anlaşılan kızlar krep karışımını daha rahat sıkabilmek için bu plastik sıkma şişelerine koymuşlar. Ve Hannah bu işe bayağı zaman harcıyor. Alice ise pek önemsemiyor gibi görünüyor. O ne? Kardan adam mı? Sonunda ne çıkacağını cidden merak ediyorum. Alınma ama Alice, bu round sanırım Hannah için çantada keklik. Ama en azından Alice renklerle denemeler yapmaktan çekinmiyor. Hey, onunki bayağı iyi görünüyor. Belki ben de şuraya biraz kahverengi eklemeliyim. Saçlar ısınıyor. Umarım resimler bitmeden krepler yanmaya başlamaz. Vay, Alice daha da fazla renk katıyor. Hayır, minik adamın yüzünü kaplama. Pekala, neredeyse çevirme zamanı geldi ha. İşte gerçekle yüzleşme vakti. Seninki bir şeye benzemeyecek Alice. Benimki ise müthiş. Hmm, burada işler pek yolunda gitmemiş. Hmm, amma çirkin bir krep. Hadi sen de çevir Hannah. Dikkat. Vay canına, müthiş olmuş. Alice bile Hannah'ınkinin bu seferlik daha iyi olduğunu kabul ediyor. Evet, Hannah kesinlikle bu roundun galibi. Sıradaki Pikachu.
Ben bunu nasıl yapacağım ya? Ben yaparım bence. Pekala kızlar, görevi biliyorsunuz. Hannah biraz kopya çekiyor galiba. Bazen biraz ilham gerekir değil mi? Hannah'nın bu işi toparlamak için bayağı bir ilhama ihtiyacı var gibi. Hey Alice, seninki nasıl görünüyor? Ay, Hannah'nınki Pikachu'ya benzemiyor bile. Ama sonunda ortaya ne çıkarsa çıksın sevimli görünecek. Pekala kızlar, az bir süreniz kaldı. Vay canına, Alice'inki bayağı Pikachu'ya benziyor değil mi? Peki Hannah'nınki? Ne olduğundan pek emin değilim. Alice'in gözlere yaptığı şeyi nasıl yaparım acaba? Doğru mu yapıyorum? Alice'e biraz yardım edeyim. Ay, bana yardım mı etmek istiyorsun? Ya bu nasıl ha? Ay, küçücük kalp çok şirin. Neyse, en azından eğleniyorlar değil mi? Şimdi resimlerin içini doldurmaya ve ters çevirmeye hazır olma zamanı. Yardım etmeye çalışman ne güzel Hannah. Acele etseniz iyi olur. Süre neredeyse doldu. Davullar çalsın. Merak bizi öldürüyor. Aman tanrım. Evet, çok şeker ama bir Pikachu olduğu söylenemez. Hadi seninkini görelim. Alice, bam. Pika, Pika, Alice.